Süleyman kara bıyıklı bir işçidir. Ve bu kara bıyıklı Süleyman'ın hikayesidir. İş bulduğu günlerde evine dik dönmekte ve götürdüğü ekmeği yemektedir karısı Neriman ve oğlu Cevahir'le birlikte. Ne kadar zalim esse de rüzgar, ne kadar belini bükse de ekmek parası, aslan gibi bir adamdır işçi Süleyman. Onun Cevahir'i vardır. Cevahir altı yaşındadır. Çünkü gözleri çakmak çakmaktır. Çünkü Süleyman'a bir başka bakmaktadır. Bir pazar sabahı tutar babası Süleyman Cevahir'in elinden ve yanında kader yoldaşı karısı Neriman çıkarlar gezmeye İstanbul'u inadına. Bir yol düşünür Süleyman. Ulan bu bahtı kapalı kentte yürümek de parayla değildir elbette. Üstelik Neriman'a hanidir istediği o naylon terlikle, canından özgü Cevahir'ine bir gazozla bir simidi alabilecek kadar para da vardır cepte. Yürürler İstanbul şehrinin kalbine. Önce Neriman'ın naylon terliği alınır bir seyyardan. Sonra da beğenirler simidin en hassosunu umutları Cevahir'e. Anlatır işçi baba Süleyman, iş ararken adım adım arşınladığı sokakları. Bak Cevahir, şu yeni cami, hem cami hem güvercinlerinin bakması da nasılsa bedavadır. Bak Cevahir, şu dumanı tütenler vapur, şu çığlık çığlığa ağıt yakanlar martılardır. Hem vapurun dumanı hem vapurun düdüğü de bedavadır. Bak Cevahir, şu uzakta görünen de köprüdür. Geçmesi değilse de onun da bakması bedavadır. O pazar günü kara bıyıklı işçi Süleyman, karısı can yoldaşı Neriman ve gözleri çakmak çakmak olan oğulları Cevahir gezerler İstanbul şehrini böyle bedavadan. Ve birden mumun alevi söner. İstanbul'un yalanı biter. Nasıl olur bilinmez, takılır Cevahir'in gözleri bir oyuncakçı vitrininde pırıl pırıl yanan kırmızı oyuncak arabaya. Döner kara bıyıklı dağ gibi babası Süleyman'a. Bana şu kırmızı arabayı alsana baba. Alsana be Süleyman. Canına, can parçana bir oyuncak araba alamayacaksan eğer, yuh olsun sana. Nasıl olsa babası onu çok sevmektedir. İşin belası küçük Cevahir bunu bal gibi bilmektedir.
Bir vitrindeki kırmızı arabaya bakar Süleyman, bir karısı Neriman'a. Sonra takılır gözleri Cevahir'in gözlerindeki umuda, inadına. Ulan alt tarafı bir oyuncak araba. Dünya yansa yorganın yok içinde Süleyman. Alem çökse üstüne hayıfın çok Süleyman. Bakarsın cepteki son gazoz parasına. Cevahir'in o kocaman umuduna yakışır şu kırmızı araba. Bırakır karısı Neriman ile Cevahir'i dışarıda, girer iflah etmez bir umutla dükkana. Sorar dağ gibi Süleyman. Usta, şu vitrindeki nazlı gelin, şu zalımın ışıltısı, şu bahtımın kara yıldızı, şu İstanbul ağrısı, şu Cevahir'in çakmak çakmak gözleri, şu kırmızı araba kaç para? Bir Süleyman'a bakar adam, bir arabaya. Çok para der hemşerim, yani çok para. Süleyman cebinde bir gazoz parası, yıkılmış bir dağ artığı, bir tufan sonrası perişanlığı, döner kapıya çıkmak için dışarı. Oğlu Cevahir kırmızı arabayla gelecek babasını beklemektedir. Nasıl olsa babası oradan o kırmızı arabayla çıkacaktır. Nasıl olsa kara bıyıklı dağ gibi işçi Süleyman babasıdır. Yani Cevahir'in gözünde o dünyanın en güçlü, en zengin, en büyük adamıdır. Ama Süleyman eli boş çıkar dükkandan. Sorar Cevahir, hani baba, hani kırmızı araba? Sorar hesabı bulutlarda. Nasıl desin Süleyman, nasıl desin adam yüreği, ben onu sana alamadım, benim ona param yetmedi diye. Başlar ağlamaya Cevahir, başlar bulutlar ağlamaya, yanar yerin yedi arzı ve güvercinlerin kalbi başlar kanamaya. Ulan İstanbul yanar içine Süleyman'ın. Sorar Cevahir, hani baba, hani kırmızı araba? Martılar gösterir Süleyman. Bak ne güzel uçuyor. Cevahir, martılar havada. Boş ver kırmızı arabayı. Baksana martılara. Bakmaz martılara Cevahir. Bakar yangın gibi arabaya. Ama bak der Süleyman, ne güzel uçuyor martılar havada.
Cevahir bir çocuktur. Küçük yüreğinde yer çoktur. Takılır gözü martılara. Gözünden sel olup akan kan rengi yaşlarını siler. Evet der. Ne güzel uçuyor martılar havada. Ve unutur gider Cevahir kırmızı arabayı. Unutur gider, dalar gözleri martılara. Cevahir unutur unutmasına ya. Kara bıyıklı, dağ gibi işçi baba Süleyman ömrü boyunca unutmaz o kırmızı arabayı. Her gece döşeğine yattığında, uyumak için gözlerini kapadığında, demir lokma gibi bir kırmızı araba takılır durur kursağına bütün ömrü boyunca. İşte bu kara bıyıklı Süleyman'ın hikayesidir. Ve herkesin bir yerine bir gün bir Süleyman acısı değmiştir.